Herkese günaydınlar. Şiddetli bir yağmurla başladı günümüz. Çok şiddetli bir yağmur var şu anda. Evet. Sanırım fark edebiliyorsunuz yağmurun şiddetini. Dolu yağıyor şu anda. Anormal bir şekilde. Tabii şiddetli bir gök gürültüsü var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anormal bir şekilde dolu yağıyor. Yerleri beyazlattı vallahi. Oh. Of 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 of. Nasıl yağıyor be? Evet, şu anda yavaşladı dolu arkadaşlar. Dağlar dumanlı, başlar hep duman. Daha yükseklerde dumanlı olan bölgeler arkadaşlar kar var, karlı. Vallahi üşüdüm desem yeri var yani. Dereyi bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Dere şu anda çok bulanık akıyor. Sırf sel gidiyor. Derede arkadaşlar çok su var gerçekten. Sesi bilmiyorum, videoya yansıyor ama bayağı suyun sesi yüksek geliyor zaten. Evet arkadaşlar, bu kadar diyelim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.